Merhaba, İndirim Avcıları kanalıma hoş geldiniz. İşte yirmi beş Nisan Cuma günü BİM'e gelecek harika fırsatlar. Mutfaktan bebek ürünlerine, ev tekstilinden örgü iplerine kadar onlarca çeşit aktüel ürünü kaçırmamak için videomuzu izlemeye devam edin. YouTube'un istatistiğine göre izleyenlerin yüzde doksan sekizi kanalımıza abone değil. Eğer içeriklerimizi beğeniyorsanız abone olarak bize destek olabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim. otuz iki santimetre krep tavası iki yüz doksan dokuz T L. Tek fiyat çelik ürünler. on dört santimetre tencere, on altı santimetre sahan, tanesi iki yüz doksan dokuz T L. on sekiz santimetre wok tava yüz kırk dokuz T L. otuz santimetre cam salata kasesi yüz yirmi dokuz T L. Tivoli dokuz parça tencere seti bin dört yüz doksan T L. on beş santimetre mutfak bıçağı elli dokuz T L. otuz santimetre renkli desenli cam tepsi yetmiş dokuz T L. Çok amaçlı kase otuz iki T L elli kuruş. Paşabahçe dörtlü yüz yirmi C C kahve yanı bardak iki yüz on dokuz T L. Paşabahçe altılı Timeless çay bardağı iki yüz kırk dokuz T L. Paşabahçe altılı iki yüz yetmiş beş C C Diamond su bardağı yüz doksan dokuz T L. Paşabahçe dörtlü üç yüz on beş C C Diamond meşrubat bardağı yüz elli dokuz T L. Love altılı mini kase seti doksan dokuz T L. Love beş yüz elli C C Rose kapaklı kavanoz yirmi beş T L. Love bin elli C C Rose kapaklı kavanoz otuz beş T L. Silikon mutfak gereçleri yirmi iki T L elli kuruş. yedi yüz C C bardaklı başucu sürahisi yüz dokuz T L. Buzdolabı organizeri şeffaf sepet doksan dokuz T L. Buzdolabı organizeri dik sepet yetmiş dokuz T L. Süzgeçli kesim panosu kırk beş T L. English Home dört parça iki kişilik porselen kahve fincan takımı çeşitleri yüz doksan dokuz T L. on iki litre katlanabilir su kovası yüz seksen dokuz T L. Katlanabilir maşrapa altmış dokuz T L. Katlanabilir bebek küveti beş yüz on dokuz T L. otuz sekiz litre katlanabilir çamaşır selesi iki yüz doksan dokuz T L. Bebek küvet filesi kırk dokuz T L elli kuruş. Silikon bölmeli mama tabağı dört yüz doksan dokuz T L. Silikon mama önlüğü iki yüz kırk dokuz T L. Silikon diş kaşıyıcı doksan dokuz T L. Silikon mama kaşığı yüz dokuz T L. Bebek alıştırma klozeti dört yüz kırk dokuz T L. Biberon fırçası on yedi T L elli kuruş. Cam rende otuz dokuz T L.
İkili uzun mama kaşığı yüz dokuz T L. yüz altmış beş mililitre silikon alıştırma bardağı kırk dokuz T L. yedi yüz otuz mililitre tritan matara yüz dokuz T L. Çocuk çatal kaşık seti yüz on dokuz T L. beş nokta üç litre saplı dikdörtgen sepet elli beş T L. iki nokta dokuz litre deri desenli sepet kırk beş T L. Altılı renkli çocuk askı seti otuz dokuz T L. yirmili mandal çeşitleri otuz üç T L elli kuruş. on yedi litre kapaklı kutu yüz yirmi dokuz T L. Tek fiyat fırça çeşitleri yirmi yedi T L elli kuruş. Klozet taburesi yüz kırk dokuz T L. Deterjan hazneli spreyli cam sil yüz dokuz T L. Ana kucağı sekiz yüz kırk dokuz T L. Anne bebek çanta altı yüz kırk dokuz T L. Bebek kanguru üç yüz kırk dokuz T L. Gece ve gündüz biberon yüz kırk dokuz T L. Silver biberon yüz doksan dokuz T L. Ortodontik silikon emzik gece ve gündüz yüz yirmi dokuz T L. Aktivite minderi üç yüz on dokuz T L. Biberon kurutucu kırk dokuz T L. Dörtlü bebek köşe koruyucu altmış dokuz T L. Doğal ahşap bebek tarak seti yüz kırk dokuz T L. İkili bebek mama önlüğü altmış dokuz T L. yüzde yüz pamuk baskılı bebek body seksen bir T L elli kuruş. yüzde yüz pamuk tekli bebek body yetmiş dokuz T L. Cam biberon seti yüz elli dokuz T L. Mini cam alıştırma bardağı elli dokuz T L elli kuruş. Emzik kutusu kırk iki T L elli kuruş. Pipetli bardak yüz otuz dokuz T L. Akıtmaz kulplu bardak yüz dokuz T L. Sulu diş kaşıyıcı elli dokuz T L. Meyve süzgeci altmış iki T L elli kuruş. yüzde yüz pamuk bebek nevresim seti iki yüz yirmi dokuz T L. yüzde yüz pamuk bebek penye lastikli çarşaf doksan dokuz T L. Bebek alez doksan dokuz T L. Keçe anne bebek çanta yetmiş beş T L. İkili bebek yastık kılıfı elli dokuz T L. Bebek dolgulu kırlent elli dokuz T L. Bebek alt açma organizeri yüz on dokuz T L. Dörtlü bebek ağız mendili otuz dokuz T L elli kuruş. Deluxe large kutu yüz otuz dokuz T L. Deluxe large hurç altmış dokuz T L. Deluxe mini kutu seksen dokuz T L. Deluxe mini kutu yüz dokuz T L. X X large çantalı vakumlu hurç yüz dokuz T L. X large çantalı vakumlu hurç doksan dokuz T L. Large çantalı vakumlu hurç seksen dokuz T L.
Vakumlu hurç yüz on dokuz T L. Üçlü Dora yumak yetmiş dokuz T L. İkili Madame Koton yumak yüz dokuz T L. Üçlü Madame Petit yumak yüz dokuz T L. İğneye iplik geçirme aparatı otuz beş T L. yirmi gram yazma ipliği on iki T L elli kuruş. yüz gram yazma ipliği kırk dört T L elli kuruş. yüzde yüz viskon penye şal yetmiş dokuz T L. Flamlı eşarp yetmiş dokuz T L. Yazma yetmiş dokuz T L. Fırfırlı dikişsiz bone elli dokuz T L. Düz dikişsiz bone kırk dört T L elli kuruş. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. En iyi fırsatları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi ve sağlıklı günler dileriz.